Selamünaleyküm arkadaşlar. Kestane kremi yağı yapıyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Kestanelerimi ağaçtan topladım. Kabuklarını soyuyorum. Soyduktan sonra rendeleyip küçük bir tencere veya tavada onu pişireceğim on on beş dakika. Piştikten sonra kavanoza koyup üzerine yağ, e, yağı damlatıp zeytinyağını ağzı beraber koyuyoruz. Sonra kapağını kapatıp
Dominic Koley. Sanchez topun başında.
Arkadaşlar kestaneleri topladım. Elma soyar gibi soydum. Keserken e, dikkat edin, elinizi kesmeyin. Biraz sert soyuluyor. Sonra rendeledim. Şöyle bir iki kiloluk kavanozum var. Kavanozuma bir kiloya kadar yakın yağ koydum, zeytinyağı. Biraz boşluk kalıp daha iyi çalkalanması için böyle geniş bir kavanoza biraz yağ yapıyorum. Kestane yağının birçok faydası var. Onları videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi kavanozuma böyle tahta kaşık kullanarak kapağını kapattıktan sonra çalkalıyoruz her gün. Günde bir iki saat güneşe çıkaralım. Böylece bir ay kadar kestane yağımız olmuş oluyor. Evet, at kestanesi yirmi tane kadardı. Rendeledim, kavanozuma koydum rahatça hava boşluğu olsun diye geniş şöyle karıştırıyorum. Kavanoz kapağını da kapatıp çalkalayarak veya bir tahta kaşıkla karıştırarak otuz günde kremimiz olur. Günde bir iki saat güneşe çıkaracağım.